Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Saat 2.30 Lüks Yalova Seyahat, İzmit, Bolu, Ankara. Adıyaman Ünal Turizm saat 2.30 Eskişehir, Ankara, Adıyaman. Saat 6 Afşinliler. Ankara, Kırşehir, Kayseri, Afşin, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12 Ağrı'da. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Doğu Beyazıt. Aksu, Kahramanmaraş. Saat 6 Güney Akdeniz Turizm. Antalya, Alanya, Gazipaşa, Anamur, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 9 Aksakal, İnebolu Aksakal. Saat 10.30 Aksaray Birlik, Aksaray. Demir TV iyi yolculuklar diler. Alanyalılar. Saat 7. Saat 7 Alaşehir Sarıkız. Aydoğan Turizm. Saat 5.30 Ali Osman Ulusoy, Osmancık, Merzifon, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Amasya İtimat saat 8. Saat 4 Anadolu Turizm, Uşak, Denizli. Demir TV iyi yolculuklar diler. Sakarya VIP Turizm. Saat 2.30 Afyon, Konya, Kahramanmaraş, Adıyaman. Saat 20.45 Antalya Net Turizm. 11. ayın 11'i saat 12.30.
Aras Turizm, Sivas, Erzincan, Erzurum, Iğdır. Arda Tur iyi yolculuklar diler. Nasılsın kaptanım?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bu akşam nereye gidiyorsunuz?
Sofya.
Sofya. Kaçta varıyorsunuz oraya? Saat?
Sabah 8.
Sabah 8'de oradasınız. Şimdiden iyi yolculuklar dilerim kaptanım. Saat 11 VIP Turizm. Asadana. Asbafra. Saat 12 As Bayburt. As Turizm. Saat 8. Saat 3. Astor Turizm. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. Saat 8.30 Aydın Seyahat. Saat 8 Aydoğan Turizm. Samsun Bafra. Saat 8.30 Niğde Aydoğanlar. Niğde.